Başar Yazılım'dan herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda uzun zamandır yapmadığımız Android sürümlerini inceleyeceğiz. En son Android 9'u incelemiştik. Android 10'u incelemeye fırsatım olmamıştı. Şimdi sizlerle beraber Android 11'e bakacağız. Ancak dediğim gibi Android 10'a da bakmadığımız için ikisini de karşılaştırmalı olarak inceleyeceğim. Böylelikle Android 10'daki özelliklerin ne kadar gelişip gelişmediğini, Android 11'de ne kadar iyi olup olmadığını görmüş olacağız. Sol taraftaki cihaz, şu an şu hareket ettirdiğim sol taraftaki cihaz Android 10 sürüme sahip arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle girersek bugün. Şurada görmüş olduğunuz gibi Android 10 sürüme sahip. Sağ taraftaki ise Android'in 11'in ön izleme sürümüne ait. 4. ön izleme sürümüne ait. Yani daha tam sürüm çıkmadı. Bu sürüm üzerine bu incelemeden sonra yenilikler gelebilir. Yenilik geldiği zaman, büyük anlamda bir yenilik geldiği zaman yeni bir video tabii ki de çekeceğim yine her zaman olduğu gibi. O zaman isterseniz hemen başlayalım. Ne gibi yenilikler bizleri bekliyor? İlk önce hemen yukarıdaki durum çubuğundan başlayalım isterseniz. Her iki tarafı da şöyle kaydırırsak, şöyle kaydırdığımız zaman, şimdi şu Gmail kısmını bir silelim. Şöyle gördüğümüz gibi burada artık bildirimler bölümlendiriliyor. Yani parça parça değil. Gördüğünüz gibi burada önemli bildirimler kısmında iki tane bildirim var. Sessiz bildirimler kısmında ise sanal SD kart takılı, ayarlamak için dokununuz diye bildirim mevcut. Daha bir hoş olmuş sanki bu şekilde, ancak daha fazla yer kaplar hale gelmiş. Yani şöyle sol taraftaki de baktığımız zaman ekranın altında yer kalırken burada sanki biraz daha fazla yer var. Şunu kapatalım. Şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi yine ekran altında farklılıklar mevcut. Çünkü şuradaki mesela sessiz bildirimler daha ufak bir yazıyla başlık yapılmışken burada daha büyük ve arada da bir boşluk var iki bildirim arasında. Bu oradaki alt kısımdaki boşluğu Mümkün olduğunca doldurmuş. Bunun ne gibi avantajları olabilir? Şöyle, şimdi küçük ekranlı cihazlarda bildirimleri okumak zorlaştırabilir. Yani çok fazla bildirim geliyorsa cihaza bu bildirimleri okumak zorlaştırabilir bu şekilde ayrı ayrı. Ancak yine de ayrı olması tabii ki de güzel. Neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu daha detaylı görebiliriz. Şimdi yukarıdaki bizim kısa yollarımıza bakalım. Şöyle genişletelim yavaşça. Şöyle genişlettiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi 7 kısa yol bizi karşılarken varsayılan olarak burada direkt 9 özellik bizi direkt karşılıyor ve burada farklı olaraktan Bluetooth gelmiş varsayılan olarak. Ondan sonra ne gelmiş? Şöyle baktığım zaman screen record, yani ekran kaydı özelliği gelmiş. Bu ikisi de buraya eklenmiş varsayılan olarak. Bu ayarları da hiçbir şekilde değiştirmedim. Onu da söyleyeyim. Hepsi varsayılan ayar. Bu şekilde gördüğünüz gibi zaten buradan düzenle diyerek de düzenleyebiliyoruz. Bakalım neler ekleyebiliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi buraya da iki tane, bir tane hatta pardon, bir tane yeni şey gelmiş. Bu da hotspot, yani bizim bildiğimiz tabiriyle paylaşılabilir ağ kısa yolu gelmiş. Bunu da buraya direkt ekleyebiliyoruz. Karanlık temaya birazdan bakacağız. Karanlık tema yönünde ne gibi geliştirilmeler var. Şimdi şöyle tekrar aldığımız zaman bildirimleri şu şekilde sürüklediğimiz zaman mesela bakın bu kalıyor, hemen gitmiyor. Gördüğünüz gibi buradan bildirim ayarlarına ulaşabiliyoruz. Şöyle clear all dediğimiz zaman gidiyor. Burada yine aynı şekilde mevcut. Bakın burada daha bir, bu tabi şu an ayarların tamamlanmasını gerektiği için böyle gösteriyor. Bunu kaldıralım, kapatalım şimdi. Bildirimler kısmımız bu şekilde. Buradaki durum çubuğundaki değişiklikler bu şekilde. Onun dışında baktığımız zaman yine alt kısım hemen hemen aynı. Burada sadece varsayılan ikonlar farklı. Yine yukarıda tarih ve hava sıcaklığı gösteriyor. Android 10'da varsayılan olarak farklı, bunun açılımı neydi tam hatırlamıyorum ama Android 11'de santigrat olarak geldi. Burada da 3, Android 10'da 3 tane kısa yol ekrana gelirken Android 11'de 4 kısa yol gelmiş oluyor. Şimdi bunları kaydırdığımız zaman bakın Android 10'da yukarı şurada Google Play'in ikonun üstünde bir ok var Android 11'de. Bu ikon Android 10'da yok. Yani bu şu anlama geliyor. Yani yukarı kaydırmamız gerektiğini söylüyor. Bunu Android 10 kullanan, ilk defa Android 10 kullanan kişiler çok problem yaşamıştı, nasıl açacağız falan diye. Bir belirteç gibi bir şey koymuşlar burada. Burada şimdi bizi yine takvim, kamera, Quorum, clock, yani saat, rehber gibi uygulamalar karşılıyor. Buralara detaylı bakacağız. Şimdi takvim uygulamasında zaten kamera uygulaması, bunlara bakmayacağım. Çünkü bunlar Google Play üzerinden sürekli güncellenen uygulamalar. Şimdi ayarlara girelim. Bakalım bu ayarlar kısmında ne gibi değişiklikler olmuş. Bunları görelim sizlerle beraber. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle şunu yukarı kaydırırsak şu şekilde hemen hemen aynı. Çok bir değişiklik gözükmüyor şu anlık. Şöyle aşağı indirdiğimiz zaman, şimdi şöyle aşağı indirmeden önce iki kısımdan da ağ ve internet kısmına girelim. Bakalım burada ne gibi değişiklikler var. Wi-Fi kısmı yine burada direkt bizi karşılıyor. Mobil ağ, uçak modu, mobil planlaması. Burada Android 10'da veri koruma da burada normal bizi karşılarken Android 10'da hotspot bizi karşılıyor. Gelişmiş kısmında VPN ve gizli DNS ayarları mevcutken burada veri korumayı da gelişmiş kısma almışlar. Buraya tıkladığımız zaman açabiliyoruz direkt. Burada ufak bir düzenleme yapmışlar. Onun ardından Connected Device kısmına girmeyeceğim. Bağlı cihazlar kısmına. Uygulamalar ve bildirimler kısmına girelim. Buraya bir bakalım. Şu an burası aynı şekilde duruyor. Uygulamalar hakkında bildirimler vesaire. Android 10'da benim cihazda 32 tane uygulama yüklüymüş. Bunun 4 tanesi benim yüklediğim uygulama, yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında kendisi, yani 28 tanesine kendi uygulaması. Android 11'de 24 uygulama yüklü olarak gelmiş. Varsayılan uygulamaları vesaire yine buradan ayarlayabiliyoruz.
Sonra batarya kısmına girelim. Bakalım batarya kısmında bizi neler karşılıyor. Burada gördüğünüz üzere bataryanın yüzde kaç olduğunu gösteriyor bize. Onun ardından batarya korumanın açık olup olmadığını. Onun ardından burada yine ekranın üzerinde yüzdelik olarak göstermemizi sağlayan ayar mevcut. Burada en son ne zaman tamamen şarj olduğunu gösteren bir kısım ve ekranın ne kadar kullanıldığını gösteren kısım var. Bu kısımda herhangi bir değişiklik yapılmamış. Şöyle batarya kullanımına girdiğimiz zaman burada da bize yine yüzdelik olarak neyin ne kadar kullanıldığını gösteriyor. Ancak tabi bu iki cihazda ilk defa çalıştıkları için herhangi bir veriye ulaşık değiller. Şöyle tekrar geri geldiğimizde şu an bunların bu kadar yavaş çalışmasının sebebi iki sistemin de aynı anda çalışıyor olması. Yani bilgisayarımın RAM'ine mümkün olduğunca yükleniyorlar. Şu an 12 GB falan kullanıyorlar. O yüzden böyle arada çok kasabiliyor. Display kısmına geldiğimiz zaman burada yine parlaklık yüzdesi var. Wallpaper kısmı ile dark tema, yani karanlık tema kısmı değişmiş. Burada ve karanlık temada bize birkaç seçenek daha bekliyor. Burada direkt açıp kapanırken bakın direkt açıldı burada karanlık tema. Sağ tarafta, yani Android 11'de ise bize bir zaman planlaması yaptırabiliyor. Mesela açılış zamanı, kapanış zamanı diye bunu zamanlayabiliyoruz. Bu şekilde bir ekstra özellik koymuşlar. Ki bu da gayet güzel. Mesela telefonu daha çok gece kullananlar otomatik o saat aralığına girip otomatik karanlık modu almasını sağlayabilirler. Onun dışında yine gelişmiş modlar kısmında, yani gelişmiş ayarlar kısmında font boyutu, display size, yani ekran boyutu ve ekran koruyucu mevcut. Android 11'de kilit ekranı ayarları da gelmiş buraya. Kilit ekranı da eklenmiş. Burada tüm bildirimleri göster vesaire şeklinde ayar yapabiliyoruz.
Onun ardından ses kısmına geldik. Bakalım ses kısmında bizi ne gibi değişiklikler bekliyor. Ses kısmında şöyle baktığım zaman şurada Play Media To kısmı var. Yani cihazı nerede oynatılacağını, pardon cihazın diyorum. Sesin hangi cihazdan oynatılacağını farklı bir cihazla eşleştirip bakın buradan direkt o sesle de o cihazda da test edebiliyoruz. Aramaları sessize alma kısmı var. Burada her zaman sessiz, asla sessiz gibi. Onun dışında diğer ayarlarımız hemen hemen aynı. Varsayılan bildirim sesi değişmiş diyecektim ya, aynı. Bunlar da aynı. Buradaki ayarlarımız aynı. Sadece buraya dokunma titreşimi gelmiş. Bu eksikliği tamamlamışlar. Şimdi depolama kısmına gelelim. Depolama kısmında ne gibi farklılıklar var? Bakın burada 16 GB, 8 GB bunun hafızası. Burada da yine 10 GB'ı kullanılıyor. Bunun 2,5 GB kullanılıyor. Bu dediğim gibi biraz kullanım farklılığından dolayı kaynaklanıyor. Tabi buraya işte ben Google Play'de oturum açıp oraya aktif ettiğim için, birkaç uygulama yüklediğim için, uygulamalar gerçi böyle çok yüksek değil, 3-4 MB'lık uygulamalar ama yine de ön bellek kullanımı vesaire artıyor. Sistem de ona göre dosya yüklüyor. Gizlilik ayarlarına geldiğimiz zaman burada birkaç değişiklik var. Ekran kilidi kaldırılmış mesela, ekran kilidini buraya yok. Bunu artık şeye taşımışlar. Ekran ayarlarının kısmına taşımışlar. Onun dışında uygulama içerikleri var. Bu kısım eklenmiş. Veri gönderimine izin verilsin mi diye bir izin ayarı var burada. Onun dışında yine diğer şeyler aynı. Konum ayarlarına geldiğimiz zaman burada hemen hemen yine aynı bir ekran bizleri karşılıyor. Hangi uygulamanın kaç tanesi veri kullanıyor. Yani konum verimizi kullanıyor. Bunları buradan yine görebiliyoruz. Bu şekilde girdiğimiz zaman.
Bu da gayet güzel bir özellik. Şimdi buradan gördüğünüz gibi tamamen izin verilen Google ve haritalar, kullanıcıya, hani kullanıma göre izin verilenler Chrome. Gerisi reddedilmiş. Buradaki konum veri ayarlarımız da bu şekilde. Geri geldiğimiz zaman burada güvenlik kısmı bizi karşılıyor. Bakalım bu güvenlik kısmında ne gibi değişiklikler olmuş. Yine Google Play Protect. Google Play Protect. Onun dışında Find My Device, yani cihazımı bul şeklinde. Mesela bakın burada güvenlik güncellemesi Android 10'daki eski olduğu için uyarı veriyor. Ve Google Play Sistem güncellemesi varmış mesela burada. Bu da uyarı veriyor. Onun dışında burada değişikliklere baktığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi burası hemen hemen aynı. Sadece şurada bir Google Play System Update kısmı kaldırılmış. Onun dışında diğerleri aynı. Security Update'e tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi güncelliyor. Ancak yine de güvenlik güncellemesi uyarı veriyor çünkü denetleyebiliyor hala. Buradaki güncel sürüm bu olduğu için buradan bize uyarı veriyor. Şimdi buradan da geri geldiğimiz zaman hesaplar kısmında çok bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Yani gördüğünüz gibi burada ben kendi hesabımı girmiştim uygulama yükleyebilmek için. Onun dışında diğer şeyler aynı. Erişebilirlik ayarlarına geldiğimiz zaman burada yine boyut ayar, font ayarlarını, görüntü ayarlarını, karanlık tema burada da yine mevcut. Açıp kapatabiliyoruz buradan. Yine buradaki çoğu ayar aynı şekilde bizleri karşılıyor. Buradan da geriye geldiğimiz zaman Google ayarları mevcut. Buraya bakalım, burada ne gibi değişiklikler var. Ki bu Google, bakın burada artık Google'ın kendi uygulamasının ayarlarına yönlendirdi bizi. Direkt artık buradan yapabiliyoruz ki oturum açmadığımız için bazı ayarlara da burada muhtemelen erişemiyoruz. Burada tamamen değişiklik yapılmış. Yani bizi direkt Google uygulamasının ayarlar kısmına yönlendirdi. Buradan ayarları yapıyoruz. İşte yedekleme ayarları vesaire.
Bu şekilde de gayet hoş olmuş. Tek bir yerden ulaşılabilir en azından ayarlara. System kısmına girdiğimiz zaman burada yine dil ve giriş ayarları mevcut. Buradaki bunun tam Türkçesini hatırlamıyorum. Ancak yine gestures ayarları mevcut. Burada bir Global Actions gelmiş. Onun dışında yine zaman ayarlarımız ve yedekleme ayarlarımız. Gelişmişe baktığımız zaman sistem güncelleme ayarlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi burada da yine aynı özellikler gelmiş. Şuradan da bir tık geri gelelim. Simüle edilen cihaz kısmına geldiğimiz zaman burada cihaz adı, telefon numarası, acil durum bilgileri. Bu kısımlar yine bizi aynı şekilde karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi Android sürümü burada 10 iken burada şu an R yazıyor. Önizleme sürümü olduğu için. 45 dakikadır açıkmış. Bu da 43 dakikadır açıkmış ki videoya başlamadan önce de biraz açık bıraktım. Kendilerini toparlasınlar diye. Biliyorsunuz ilk açılışta biraz yavaş çalışabiliyorlar. Kendilerini toparlasınlar diye biraz açık bıraktım. Burada da yine build number kısımları mevcut. Buraya birkaç kere tıkladığımızda geliştirici ayarlarını açalım. Bu kısma da bakalım. Daha sonra karanlık tema ile bir göz atacağız. Şimdi şuradan tekrar şöyle ayarlardan tamamen çıkalım. Ve tekrar gelelim. Şöyle inelim. Aşağı ineceğim, başa gidiyor. Şu şekilde geldiğimiz zaman burada açılmadı. Siz zaten bir geliştiricisiniz diyor. Şimdi burada geliştirici ayarları başka yere mi gidiyor? Evet, buraya geliyormuş. Tamam, çözdük. Bu muhtemelen burada da aynı. Aynen. Sistem kısmına taşımışlar. Normalde direkt ayarların ana ekranında açılıyordu. Şimdi burada RAM kullanımını görebiliyoruz. İki yerde de yine aynı. Buradaki ayarlar aynı hemen hemen. Çok bir değişiklik olmamıştır. Yani önizleme sürümünde en azından olacağını zannetmiyorum. Yani şöyle baktığım zaman tüm ayarlar aynı ve bayağı özellik eklenmiş buraya. Bu şekilde bu kısımda aynı. Şimdi isterseniz karanlık temamıza bakalım. Karanlık temada bir ne gibi, iki sürüm arasında ne gibi yenilikler var, bunlara bakalım isterseniz. Şimdi şuradan açtık. Bunu da buradan açalım.
Karanlık tema ile de gayet iki sürümde hoş gözüküyor. Ki arka planda bu iyileştirmeler elbet yapılmıştır. Orada hemfikirim. Android 11'deki temel şu anki yenilikler bunlar arkadaşlar. Yeni güncelleme geldikçe sizlere de bunları aktarıyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.